Hadi bakalım paşa. Dediklerimi yap. Harfiyen yapacaksın. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ayağa kalk. Otur. Aferin paşa. Aferin paşa. Sus be be. Üf. Bu da ara sıra beni taklit ediyor, ara sıra da etmiyor. Ara sıra taklit ediyor, ara sıra etmiyor. Miau. Miau. Burada da tatlı bir tane kedimiz var. Burada da tatlı bir tane kedimiz var. Kes bir ya. Kes bir ya. Neyse ben şöyle bir aşağı kata ineyim. Yok, asansörden inmeyeyim. Merdivenden ineyim. Ayten bugün öğle yemeği ben yemeyeceğim. Zaten biz de yemeyeceğiz. Ben pasta hazırlıyorum. Pasta ye bari, tamam mı? Tamam, pasta olur. Ne zaman hazır olursa bana söyle. Ben de şu. Nerede benim sandığım? Şuradan bir tane kılıcımı alayım. Gideyim keseyim. Neyi baba? Karpuzlarımız gene olmuş. Oo baba, ne kadar erken oluyorlar. Oha arkadaşlar, bu kadar erken mi oluyorlardı bunlar? Neyse şöyle keselim bakalım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere zaten birkaç gün önceki videomda yeniden olmuştu. Ben yeniden kesmiştim. Bunlar çok erken çıkıyorlar. Bu kabaklar falan var ya. Pancarlarımız sonra. Yani şimdi şöyle yeniden ek. Tamamdır. 3 tane de fazladan tohumumuz kaldı. Bu arada sandığımı bir düzene sokmayı düşünüyorum. Bakın. Hiçbir şey düzgün yerinde değil. Kapı var sandıkta, toprak var. Bunların hepsi zincir var sonra. Bunların hepsini düzelteceğim. Aa arkadaşlar, bu da arkadaşlar bildiğiniz üzere bu telefonum kırıldı arkadaşlar. Ve bu yüzden arkadaşlar artık telefonum yok. Bu telefonum kırıldı. Ve ben Yakup'u şimdi nasıl arayacağım? Pardon, fakire. Ha, bu arada fakirle biz kardeş değilmişiz. Fakir bana yalan söylemiş. Ne? Nasıl yani? Sadece arkadaşmışız. Bana yalan söylemiş. Ama bunu nasıl yapar ya? Değil mi arkadaşlar? Valla ben de onlara inanmıştım. Neyse. Şu telefonu ben bir suya atacağım gitsin ya. Üf, sinirimi bozdu ya. Üf. Sanki böyle çok lan tohumlarımız gitti. Neyse boş ver ya. Heh, bak. Hala beni bırakmıyor bu telefon. Neyse durun durun. Ben ne yapayım biliyor musunuz? Bunu gideyim şöyle duvara vurup vurup kırayım. Allah Allah. Gidip şunu arkadaşlar şu Yakup'un makinesine atacağım. Hatta durun durun arkadaşlar. Şeye atacağım. Tramboline atacağım. Videodan sonra da çöpe atacağım. Allah Allah ya. Bu ne biçim iş ya. Of, zıpladı. Neyse. Bizim evde de arkadaşlar ev telefonu yok ki. Şimdi ben fakiri nasıl arayacağım?
En iyisi Ayten'in telefonundan aramak. Ha bu arada arkadaşlar şehrimize meteor düştü böyle görmüş olduğunuz gibi. Ve arkadaşlar Yıldırım Komutan'ın eski evi yok oldu. Bu evde oturan adam var ya, hatta kedilerini bana veren arkadaşlar, o adam da öldü. Maalesef parçaları da bulunamadı adamın, yani öyle bir fena patladı ki meteor. Gece arkadaşlar 12'de patladı tabii ki de bizim ev arkadaşlar sanki deprem oluyor zannettik. Hemen dışarı çıktık ama çünkü bakın böyle böyle sallandık yani. O yüzden biz de hemen dışarı çıktık. Neyse. Ayten'den ancak telefonunu isteyeyim. Ayten, oha kekler neden bu kadar bir sürü? Ayten bana telefonunu verebilir misin? Fakir'i arayacağım. Fakir'i ben aradım, dedi ki işim var. O zaman Yakup'u arayayım. Tamam al. Senin telefon markası da Oppo'ymuş. Neyse neyse arayalım. Alo kanka, ne oldu? Bize gelebilir misin? Tamam olur. Hadi gel. Ben de arkadaşlar şuradaki pastamı hemen yiyeyim şöyle. Hadi bakalım. Ah. Afiyet olsun baba. Teşekkürler oğlum. Oğlum sen de bir telefon al oğlum ya. Sen de artık büyümeye başladın. Sen kaçıncı sınıfa geçeceksin? Ve ben bakayım şöyle 4'e. 4'e. O zaman oğlum sana da bir telefon alma vakti geldi. Pardon baba, 3'e. Aynen bu yıl 3'e geçecek. Tamam Ayten al, sana da şunları vereyim. Şey bahçede zaten şey olduk. Şu karpuzlarımızı da kestim ben. Neyse hadi bakalım arkadaşlar. Şu kapıyı kapatalım. Kılıcımızı yerimize koyalım lan. Bu sandığı da bu arada arkadaşlar ne koyalım ya? Şu kılıcımızı şuraya koyalım ve şey gel oğlum beraber televizyon izliyorum. Ne izliyorsun oğlum? Gumball. Arkadaşlar öf, kral adamın kız ikizi ve benim arkadaşlar en büyük çocuğum yani kızım ve benim en küçük şeyim evladım yani oğlum. Beni evden kovdular arkadaşlar. Neden bu kadar kötü evde oturuyoruz dediler. Arkadaşlar dün meteor düşmüş şehre. Evimizde arkadaşlar çok kötü hasarlar var. Para biriktirip hemen bu evden kurtulmam lazım. Odun kırıp odun satacağım ben. Ya bu arada arkadaşlar benim ailem şöyle. Eşim kral adamın kız ikizi. Sonra Sonra şey de benim arkadaş, ay benim şey kızım var bir tane. Sonra da bir tane erkek çocuğum var. Sonra bir tane daha erkek çocuğum var. En büyük kız çocuğum. Öyle işte. Neyse. Adamı fazla bekletmeyeyim. Hemen şöyle gideyim. Benim de karnım acıkmış ya. Merhaba, ben Yakup. Hadi bakalım. Şöyle gidelim. Lan Herobrine, senin burada ne işin var? <laughs> Seni yok etmeye geldim. Kaçma. Olamaz. Git buradan. Git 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 kral adam. Oo, vurdu arkadaşlar bana, hemen hemen içeri girmem lazım. Kaçma. Hayır hayır, hemen kaçmam lazım. Eve neden girmedim bilmiyorum. Eve girseydim daha karlıydı. O zaman hemen garaja saklanayım. Ay garaja diyorum ya. Evet, garaj oluyor zaten burası, evet. <laughs> Şuradan şu ya o tamamdır. Üst kattaki gizli yerde olduğunu biliyorum. Çabuk oradan çık. Hayır, çıkmayacağım. Geliyorum o zaman. Hayır, sakın gelme, bak elimde ok var, kırarım beynini. Ben Yakup, sen yanlış kişiye bulaştın. <laughs> Geliyorum. Ok bana işlemez. Görürsün lan ok. İşler mi işlemez mi? Bak bak kapının önünde, bak okları atıyorum. Lan. Karayel'e değmiş. Karayel zehirleniyor. Dur Karayel dur. Neyse ben burada duracağım. Arkadaşlar yanlışlıkla Karayel'i zehirledik. Karayel ne oldu sana? Herobrine senin burada ne işin var? Git git. Olamaz, hemen kaçmam lazım. Kral adam üst katta Yakup var, onu kovaladım ve Yakup da bana zehirli ok atmaya çalışırken atına değdi. Hayır Karayel. Karayel iyi misin? İyi misin Karayel, iyi misin? Ha, pardon yanlışlıkla vurdum. Karayel arkadaşlar Yakup zehirlemiş. Yakup kanka Herobrine'i kovdum. Hayır sen Herobrine'sin, inanmıyorum sana. Sesini kral adamın sesini taklit etmeye çalışıyorsun biliyorum. Hayır ben kral adamım gerçekten. Hayır sen kral adam değilsin. Bak üste geliyorum. Gel de ecelin olayım. Lan bak kanka sakın ha. Geldim. Oh, son anda kurtuldum lan. Neden ok atıyorsun lan? Karaya senin yüzünden az kala ölecekti. Dur dur ben şimdi seni gösteririm. Git evimden. İyi de kanka sen beni çağırmamış mıydın? Git. Allah Allah. Kanka git dedim sana, git. Allah Allah ya. Şunun yaptığına bakın arkadaşlar ya. Üf, atımı zehirledi. Git evimden git. Öyle olsun kanka, hem beni çağır hem de bana şey yap. Ne, hem bana ok atmaya çalıştın hem atımı zehirledin. Git kanka ya evine. Üf. Mala bak. Allah Allah. Şu arkadaşlar kekimizi biz yiyelim. Değil mi? Şöyle yam yam yam.
Nyam nyam. Ah. Ellerine sağlık Ayten. Teşekkür ederim. Bir tane daha. Yok. Üf. Babacığım, Yakup abi evden mi kovdun? Aynen öyle, o bunu hak etti. Hem atımı zehirliyor hem bana az kala ok atacaktı. Allah Allah. Sonra gelip ona evimin kapısını açayım. Allah Allah. Şöyle bir havuza atlayacağım ama üstüm ıslanır. O zaman gideyim başka bir tane kıyafet giyip atlayayım. Değil mi arkadaşlar? Ya da boş verin ya. Daha niye atlayayım, Allah Allah. Ben şey bir üst katta hayvanlarıma bakayım. Aa, bana bir şeyler oluyor. Lan arkadaşlar dili koptu. Dili koptu papağanın. Yani artık beni taklit edemeyecek. Olamaz. Miau. Lan kedi yapmış. Al sana kedi. Özür özür özür. Dur lan, bilgisayar kıracaksın bak, öldürürüm ha seni. Dur yerinde dur. Arkadaşlar bu kediyi öldürmek lazım. Lan öldürürüm bak seni. Otursana lan. Otur dedim sana. Arkadaşlar bu kediyi öldüreceğim ben. Geç şuraya geç. Ya. Bir kalk ya. Senden mi uğraşacağım? Geç üst kata. Üf. Gelsene üst kata, hadi gel. Takip et beni yoksa senin ağzını burnunu kırarım. Allah Allah ya. Bundan arkadaşlar bir de uğraşıyoruz. Sakın kıpırdama, tamam mı? Ben sana ayakta dur diyene kadar sen ayağa kalkmayacaksın bak. Ben şimdi köpeği vursam ayağa kalkıyor mu? Yok. Hala benim sözümü dinlemeye devam ediyor. Artık paşayı daha çok seveceğim ve cezalısın. Sana bu akşam mama vermeyeceğim. Köpeğim, senin de mamanı iki kat arttıracağım. Hem papağanın dilini ısırdın ve onun dilini kopardın. O yüzden yarın da yemek yok sana. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geldik. Aşağıdan video beğenmeyi ve kanalıma hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.